Peki.
Evet, Ankara Sanayi Odası Başkanı Sayın Nurettin Özdebir de bizimle. Ee, Nurettin Bey, şimdi tabii bu açıklanan bütün ayakların en önemlilerinden birisi enflasyonla mücadele kısmı ama bir de K G F desteği. Sizin uzunca bir süredir beklediğiniz destekler.
Evet.
Ee, hem yatırım destek paketi, hem ihracat destek paketi, hem de işletme harcamaları destek paketiyle altmış milyar liralık destek paketinin detayları açıklandı. Ee, sizden dinleyelim biraz yorumlarınızı.
<laughs> Önemli, önemli açıklamalar. Ee, Türkiye ekonomisi büyüyen, gelişen bir ekonomi. Devamlı kaynağa ihtiyacı olan, bu anlamda paraya dayalı büyümesi olan bir ekonomi. Ee, ne zaman para musluklarını açarsak e, bununla beraber ekonomik büyümemiz, özellikle sanayideki yatırımlar hızlanıyor. Ama para muslukları kısıl-, kısıldığı zaman da e, hızımız düşüyordu. Bu sene
Bu arada özür dilerim, sözünüzü kestim. Para musluklarını açacak isimlerden birisi de Halk Bankası Genel Müdürü Osman Aslan da bizimle.
evet. <laughs>
Hoş bulduk. Teşekkürler başkanım.
Sayın Genel Müdürüm de burada.
Merhaba. Sağ olun.
Ee, ama e, bu geçtiğimiz yıl içerisinde özellikle yapılan uygulamalarla birlikte biz hem yatırımla iştahımızı devam ettirirken hem de e, enfle-, şey, e, cari açığımızı azalttık. Bu gerçekten önemli bir şey. Bugün Sayın Bakan grafikte de gösterdi. Yüzdesel değerleri olarak da çarpıcı bir grafikti benim için. Şimdi her ne kadar insanlar, özellikle tüketiciler çok sıkıntıdaysa, e, sanayiciler de sıkıntıda. Yani bizim de açıklanan üfemiz yüzde doksan üç üretici fiyat enflasyonu. Fakat buna rağmen kiminle konuşursam elinde işi olduğunu ve yüz elli civarında da organize sanayi bölgelerimizde yatırımı devam eden fabrikalarımızın olduğunu da bu arada belirtmek isterim. Bu teşvikler içerisinde beni en çok etkileyenlerden bir tanesi, çok uzun zamandır istiyorduk. Kredi kartlarının, ticari kredi kartlarının kullanımının daha yaygınlaştırılması, onların limitlerinin arttırılması. Sayın Genel Müdürüme de bu konuda, e, ricada bulunmuştuk. E, bu verilen kredilerin refinansmanda kullanılamaması için geçtiğimiz günlerde Sayın Genel Müdürüm de katılmışlardı, dinlemişlerdir mutlaka. Merkez Bankası Başkanımız bunun nasıl kötü kullanıldığını, e, Türkiye'nin aleyhine kullanıldığını da söylemişlerdi. Bunun bir disipline alınması açısından fatura karşılığı ödeme, kredi, ticari kredi kartlarıyla ödeme, sadece kredi limitlerinin yüzde onu kadar bir nakit kullanımıyla ilgili piyasaları bu anlamda disipline eden, bu işi istismar edenlerin de önüne geçen, yani aldığı krediyi dövize çevirip altına çevirip başka işlere harcamasını da önlemesi önüne geçen, Türkiye'nin kıt kaynaklarının doğrudan doğruya üretime, yatırıma, istihdama yönlendirilmesi açısından Etkili bir karar olduğunu düşünüyorum. İnşallah bunu yaşayarak da göreceğiz.
Evet, daha detaylı. Evet. Sayın Başkanım, size bir soru soralım.
Teşekkür ederiz Sayın Genel Müdürüm.
Size çok daha fazla aslında bekletmeyelim.
Tabii.
Sayın Başkan Erdoğan'ın da aslında enflasyonla mücadele konusunda çok önemli bir açıklaması oldu. O da K D V indirimi. yüzde sekizden yüzde bire gıda ürünlerinde özellikle.
Evet.
Şimdi böyle bakacak olursak aslında enflasyonla mücadele için çok önemli bir seferberliğin de ilk adımı diyebiliriz belki de.
Ee, son derece haklısınız. Ee, insanların temel ihtiyaç maddeleri, özellikle TÜİK'in açıkladığı rakamlarla dar gelirli insanların hissetmiş oldukları enflasyon arasında çok ciddi bir fark vardı. Çünkü onlar dünyadaki gıda enflasyonu ile beraber ülkemize de artan fiyatlarla bu şeyi, enflasyonu çok ağır bir şekilde hissediyorlardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu bu yüzde yedilik K D V indirimi e, son derece değerli bir şey. Özellikle e, dar gelirli insanlarımızın e, üzerindeki e, enflasyon yükünü azaltacak çok önemli bir, değerli bir hamle. Bunu hep beraber takip etmemiz lazım. Suistimal edilmesine fırsat vermememiz lazım. Herkesin de buna bir vatanseverlik e, borcu olarak, vatan borcu olarak uyması lazım. Hassasiyetle takip edilmesi lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir bizimleydi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.